Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün yine Doğu Perinçek'in zırvalıklarını, saçmalıklarını konuşacağız. Jülide Ateş, Doğu Perinçek'le bir söyleşi yapmış. İşte bu sorular soruyorsunuz, işte 3-4 dakika bir cevap hakkı veriyorsunuz. Ve bir takım sorular var içinde. İşte yurt dışında herhangi bir ajanlık yaptınız mı varana kadar sorular var içinde. Arkadaşlarınızı ihbar ettiniz mi gibi sorular var. Tabii işin içine 96 yılından itibaren yazdığım Madımak olayının oluşmasında Doğu Perinçek'in payının olup olmadığı sorusu da var. Doğu Perinçek baştan sona yalan söylemiş. Birincisi Aziz Nesin'den böyle bir şey konuşmadığını, Aziz Nesin'in böyle bir şikayeti olmadığını söylemiş. Madımak olayından sonraki bütün basın toplantılarını Aziz Nesin'den beraber yaptığını söylemiş. İnsan bu kadar rahat yalan söyleyince bazen şaşırıyorum. Bu kadar kolay yalan söylemek, bu kadar yalanı anında, gerçi Madımak'la ilgili mutlaka çalışmıştır dersini. Bilhassa bu sene herkes yazmaya başladı benim yazımdan sonra ve programdan sonra ama çalışmıştır yalanlarına. Ancak bu kadar rahat yalan söylemek tabii desteklediği Erdoğan'dan ders almış olabilir. Bu politikacıların bir kısmı tiyatro dersi alırlar. Bunun hocaların hocası dedikleri Cüneyt Gökçer Demirel'e ders verdiği bilinir. Özal'a verdiğini bilmiyorum ama Erdoğan'a da verdiğini biliyorum. Ama bu da Erdoğan'dan rahat yalan söyleme dersi almış olabilir. Şimdi birincisi şahsi olarak bana söylediği Aziz Nesin'in yaramaz, haylaz ve utanmaz çocuğu olduğumu, Aziz Nesin'in benden utandığını söylüyor. Şunu söyleyeyim. Senin kişiliğini bilmiyorum. Pek kişiliğin olmadığı için bilmiyorum. Yani kişiliksiz birisi olduğun için seni çözmek o kadar kolay değil. O yüzden senin çocuklarına karşı tavrının ne olduğunu bilmiyorum. Ben bir babayım. Ne yaparlarsa yapsınlar hiçbir çocuğum beni utandırmaz. Ne yaparsa yapsın utandırmaz. En kötü olasılıkla kendimi sorgularım. Ben bu çocuğun böyle bir yanlış yapmasında ne yaptım? Nasıl bir kötü yetişti? Gene Doğu Perinçek deyince gene bak benim kabahatim yok. Sakin ol, geçecek. Biraz bahsedeceğim, gidecek evde, tamam mı?
Evet, şu bir gerçek. Aziz Nesin'in yaramaz ve utanmaz, haylaz bir oğluydum ben. Bunun nedenini açıklayayım. Bu çok Ekşi Sözlük'te de var. Ali'ye yazdığı mektupta ne yapacağız bu Ahmet'i diye. Bunun nedeni 77 yılında İngiltere'den Türkiye'ye döndüğümde, İngiltere'den sınır dışı edildiğimde Türkiye'ye döndüm ve Devyol'la ilgim vardı. Devyol'un kayıtlı kağıtlı üyesi değildim ama Devyol sempatizanıydım. Ona da mı kızdın şimdi? Devyol kalkmadı, merak etme. Evet, Devyol üyesiydim. Babam bundan dolayı rahatsızdı. Ve Ali'ye yazdığımda işte okulu bıraktı. Okulu da bıraktım evet o dönemde. Ayıp ettim biliyorum, yanlış yaptım, haklısın. Tamam. Mırlama bak, sesin oraya gidecek. Okulda bıraktım ve siyasi hayata geçtim. Aynı zamanda gazeteciliğe başladım 78'de. Ne olacak bu Ahmet'in hali demesinin nedeni budur. Ama hiç babamı utandırmadım. Siyasi olarak ya aynı yerlerde değildik. Hı. Tamam, sen git. Sen git. Siyasi olarak aynı çizgide değildik ama bu utanılacak bir şey değil. Bu endişe edilecek bir şey. 78'lerde, 80'lerde her gün onlarca insanın öldüğü, öldürüldüğü, katledildiği. Bunlardan bazıları Doğu Perinçek'in Aydınlık Gazetesi'nde adresleriyle, krokiyle ifşa ettiği kişiler. Doğu Perinçek gazetesi birkaç kişinin ölümüne neden olmuştur. Hatta öldürülemedi ama Bülent Uluer'in de adresini krokiyle vermiştir. Çok bu anlamda kimin utanması gerektiğini, kimden sol adına o dönemde utanılması gerektiğini de sizlerin takdirine bırakıyorum. Neyse, dediğim gibi aileme karşı utanılacak hiçbir şey yapmadım. Bir şey benim onurumdur. Aziz Nesin'in kurduğu Nesin Vakfı. Herkes Aziz Nesin Vakfı diyor ama orası bir Nesin Vakfı. Nesin Vakfı'nın devam etmesi için kardeşimle beraber, annem de dahil olmak üzere, babamın bütün miras hakkının Nesin Vakfı'na verilmesini bir onurla imzalamış bir insanım. Oradan yetişen çocuklar benim ve bütün Nesin ailesinin ve oraya yardım eden herkesin onurudur. O yüzden bizim pek fazla utanılacak şeyimiz yok. Arkadaşlarımızı ihbar etmeyiz. Bu tip şeyler yapmayız. Gelelim Aydınlık'ta çıkan şeytan ayetlerine. Bütün basın toplantılarını beraber yaptık diyorsun. TGRT'nin yaptığı basın toplantısında yoksun Doğu Perinçek. İlk basın toplantısı TGRT'nin yaptığı toplantıdır. O toplantıda Aziz Nesin gazeteciye, genç gazeteciye çok açık bir şekilde şeytan ayetlerini Aydınlık Gazetesi'nde yayınlayanın kendisi olmadığını söylüyor. Çok açık. Şimdi onu sayfaları büyüterek koyacağım burada. Sizler de göreceksiniz.
Şunu bağlıyorlar. Selman Rushdie'nin kitaplarından siz tercüme ediyorsunuz, yazıyorsunuz. Aydınlık Gazetesi'nde çıkıyor.
Peygamber Efendimizin
Ben tercüme etmedim. Aydınlık Gazetesi'nden çıkan Salman Rushdie bana ait değildir. Onu da yazdım burada. Bu gazeteyi okursanız görürsünüz. Ya da bir, iki, üç gün önce bir cevap verdim ajansına.
okuyoruz efendim. Evet.
Salman Rushdie'nin ajansına cevap verdim. Bu gazetede çıkan bölümleri ben çevirmedim. Zaten kitabı da ben çevirmiyorum. Başkasına çevirtiyorum. O yazıda var. O yazıyı okumanızı tavsiye ederim. 3 gün ya da 4 gün oldu.
Bakarsan sen ya da avukatın bakarsa, bu aralar bana dava açmakla meşgulsünüz dakika başı. Sen de görürsün, avukatın da görür. Belki oradan utanırsan eğer dava açmayabilirsin. Açarsan da ben çok memnun olurum. Bunu daha önce de belirtmiştim. Yani ben seni zeki insan bilirdim. Dava açıp benim bu belgeleri mahkemeye sunmama yardımcı olacağın için çok teşekkür ederim. Ayrıca bunu da söyleyeyim yani. Sana teşekkür etmek zor ama görüyoruz. Kedi bile Doğu Perinçek deyince miyavlıyor. Şimdi temizleniyor. Doğu Perinçek de kucağımdaydı ya, temizliyor kendini. Kirlendi hissediyor. Evet, Aziz Nesin'in basın toplantısında sen yoksun. Ve orada çok açık bir şekilde kendisini yayınlandı. Ayrıca Aydınlık Gazetesi'nde devamında Aziz Nesin'in yazılarında Salman Rushdie ile bir mektuplaşması var. Ağır bir mektuplaşma, Salman Rushdie'ye çok fena kızmış. Çünkü Aziz Nesin telif haklarını almış bir yazar olarak Salman Rushdie'nin bir Şeytan Ayetleri kitabını için ajansıyla görüşüyor. Aziz Nesin basacağı zaman bunun telifini ödemek üzere anlaşma yapıyor. Gazetede çıkınca Aziz Nesin'e hakaret ediyorlar. Biz sana bunu, Salman Rushdie çok ağır bir mektup yazıyor. Biz sana bunu gazetede yayınla diye vermedik. Bunu kitap olarak yayınla diye verdik. Anlaşmamız böyle. Sen burada ticari bir ahlaksızlık yapıyorsun diye bir mektup yazıyor. Onun üzerine babam hem Salman Rushdie'ye hem Salman Rushdie'nin çalıştığı ajansa mektup yazarak bu kitabı gazetede kendisini yayınlamadı. Bunu çok açık bir şekilde ve Salman Rushdie'ye aynı ağırlıkta bir mektup yazıyor. Bu mektuplar nerede çıktı? Aydınlık Gazetesi'nde çıktı. Ve Aziz Nesin'in Aydınlık Gazetesi'ndeki bütün yazıları Bir Tutam Aydınlık kitabında var. Bu yazılar orada duruyor Doğu Perinçek.
O yüzden ben bunları çok rahat bir şekilde söylerken utanmıyorum. Sen de yalan söylerken utanmıyorsun. Ustan büyük. Ustan büyük. Onda yani Sezar'ın hakkı Sezar'a. Erdoğan'ın hakkı Erdoğan'a. Sen o son programın son dakikasında böyle heh diye gülüyorsun ya. İşte orada ele veriyorsun esasında. Geçiştirdim bu soruyu da zannediyorsun. Hayır, geçiştiremedim. Ben şimdi o belgelerin hepsini programa koyacağım. Yarın yapacağım, pazar günü yapacağım. Türkiye saatiyle 2'de Artı TV'de ki Ustura programında da ilk 10 dakikamı buna ayıracağım. Aynen bu konuşmayı orada yapacağım. Onun için benle uğraşırken dikkat et. Ben 78 yılında gazeteciliğe başladım. İyisiyle kötüsüyle şanslı bir gazeteciyim. Benim neslim şanslı. Bizim patronlarımız gazeteciydi. Bize iyi gazetecilikle kötü gazeteciliğin arasındaki farkı çok iyi öğrettiler. Beğenirsin beğenmezsin ama biz Abdi İpekçilerle büyüdük. Biz Can Pulaklarla büyüdük. Biz aklına kim geliyorsa o dönemin önemli Doğan Katırcıoğlu'yla büyüdük. Siyasetini hiç sevmesem de İlhan Selçuklarla büyüdük. Gazeteciliği öyle öğrendik biz. Örsan Öymen'le büyüdük. Mehmet Ali Birand'la büyüdük. Onlardan öğrendik gazeteciliği. O yüzden ilginçtir gazetecilik hayatımda hiç tekzibim yoktur benim. Seninki bir saçma sapan insanlar dışında tabii. Ve dört gözden bekliyorum o mahkeme cevabı. Gerçi geçen gün Lyon konsolosundan bir yazı geldi, bir belge gelmiş, mahkeme kağıdı gelmiş. Onu gidip almamı söylüyorlar. Pazartesi de Lyon konsolosluğuna telefon açacağım. Bana bunu hangi hakla ve hangi yüzden gönderdiniz bu mektubu diye. Gelip al bir ay içinde almazsan vermiş kabul ederiz diye. Bana kimlik vermeyeceksiniz, bana pasaport vermeyeceksiniz. Ben hangi kanıtla alacağım onu? Bana pasaport vermeyeceksiniz, bana kimlik vermeyeceksiniz. Dava açıp bana mahkeme celbi göndereceksiniz. Evet, Doğu Perinçek'in söylediğine gelelim. Utanmanız yok mu ya sizin? Gerçekten yani devlet böyle mi yönetilir? Gönder gitsin işte, Aziz Nesin'in yaşar yaşamazını bana yaşatıyorsunuz. Yani yaşar yaşamaz oynuyorum. Askere gel, kimliğim yok. Olsun sen bir askere gel. Tezkere alacağım. Tezkere alamazsın, kimliğin yok. E peki nasıl askere aldınız? Biz alırız. Nasıl tayin çıkarttınız? Çıkartırız işte. Birisini eksik yazarız, cart yaparız, curt yaparız. İşte utanma budur. Onun için mahkeme celbi gönderirken dikkat et, bana kimliğimi de versinler. Senin vardır tanıdıkların. Kimlik dairesi mi var artık? Nerede ne varsa. Gerçi orada generaller, albaylar yok, tanımayabilirsin.
Evet. Ve o gazetedeki, eski gazetelerdeki ihbar sayfalarını da ileride bulup onları da koyacağım Doğu Perinçek. O zaman kimin utanır, kimin utanmaz olduğunu bu insanlar görecekler. O yazdığın kişilerin adlarıyla ya da gazetede yazılan, çizilen krokilerle kaç kişinin öldüğünü, kimlerin öldüğünü onları belirteceğim. Gerçi Doğu Perinçek söylemişti Mehmet Ali Birand'ın tutup şeyinde, programında senin yüzüne. Ama orada da utanmadın, saldırdın. Ertuğrul Kürkçü gibi onurlu bir insana ve Bülent Uluer gibi bir devrimciye. Çünkü saldıracak başka bir şeyin yok. Utanacak durum çünkü. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Umarım akıllanırsın. Bundan sonra konuşurken dikkat edersin. Bundan dolayı hakaret davası da açmayacağım. Bu program o davanın açtım farz et. Bu davanın neticesidir. Belki utanırsın. Ama sanmıyorum sen. Önemli bir adamsın. Oğlunu da devlet dairesine sokarsın. Kendi devlet içinde bir adam zannediyorsun. Ama şunu unutma. Hükümet gittiğinde bir sıfırsın. Her zaman sıfırdın ya. Ama gittiğinde iyice sıfırsın. Çünkü bu gelecek, bundan sonra gelecek hangi hükümet olursa olsun kendini o kadar rezil ettin ki, o kadar ifşa ettin ki kimse senin yüzüne bakmaz bir daha. Hatta AKP'de bakmıyor artık. Kurtulmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.